Hepinize yeni bölümden selamlar. Nasılsınız? Ne var ne yok? Umarım iyisinizdir. Yine efsane bir bölümle beraberiz. Hadi hemen bölümümüze hızlıca geçiş yapalım. J R'sinden selamlar. Tekrardan hoş geldiniz. Evet, bakalım. Mage'imiz yok maalesef. Mage'in olmadığı partileri çok sevemiyoruz. Ama belli de olmaz. Atak gücümüz yüksek olabilir. Bakalım. Çerkez isimli dokuz Raptor'lu bir arkadaşımız var. Hadi bakalım. Neler yapacağız göreceğiz. Bir arkadaşımız D C oldu. Çok kötü bu. D V A geldik. Karşı takımda adamlar var. R R'yi maalesef kaybettik arkadaşlar. Burada Bay Polat isimli arkadaşımız videoya selam gönderiyor. Aleyküm selam kardeşim. Var ol, sağ ol. Evet, Restant Quest'i bitirdik. Hadi bakalım, mitrilimiz dokuz taneydi. Şimdi on olacak. Alır bir tane basarız. Dostlar bu sefer de video açmadan deneyeyim dedim. beşte yandı Mace. Bu sefer de öyle oldu. Bakalım. Dostlar C Z görevini de bitirdik. Yine sabahın çok erken saatleri. Şu an saat altı falan sanırsam. İnanır mısınız? Şöyle iki dakikaya falan kestik. Tak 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 hemen bitirdik. Buradan bir Draki gidelim. üç x Draki'miz olsun. üç kez Draki girişimiz oldu. Maalesef herhangi bir drop yok. Bugün Draki kötü. Devam edelim. Akşam J R'sindeyiz. Bakalım iki mage'imiz var. Gerisi karışık. Bugün bire giremedik. Biraz işlerimiz olduğu için. Bir artık saat onda arkadaşlar, akşam saat onda, yalnız duyma, yanlış duymadınız. iki yüz elli sayıyor. Kışın gelmesiyle beraber oyuncu sayısı artmış. Yani on otuz beşe kadar bekledim. yetmiş sayıyordu. Giremedik. Biz de ikiye geldik. ikideyiz. Bakalım. Deva'da görüşürüz. Ha işte bakın arkadaşlar, şimdi S iki niye insanlar girmiyor? Bakın. Hemen gösterelim. Bakın arkadaşlar, M P reklerle iki varyorumuz var. M P reklerle moblara giriyorlar. Yani şimdi adamlar farm slotunu bırakmışlar, tıklamışlar, gelmişler. Mesele bu. Deva geldik. Dakika yirmi beş. Baktan bir beş gelmişti. dört sıfır öne geçtik. Yukarı çıktılar. Bakalım daha gelecekler mi bilemiyoruz. Deva'ya döndük. Evet, P K yaptığımızda doğrudur. Bakın killere burada. Kalkanlı P K.
Bir takım P K'lar daha oldu. Ancak on üç iki öndeyiz. Bu J R'yi de kazandık. Eğer bir disconnect olmaz ise iki silver bir black'le C R'yi kapatıyoruz. Evet, biraz C Z'ye geldim. Bakalım biraz bir evil deneyeceğiz bir saat kadar. Bakalım ne yapacağız. Hadi bakalım. Bu slottayız. Bakalım. Umarım güzel droplar alabiliriz. Evil'i saldım. Ee, niye diye soracak olursanız arkadaşlar. Yani bu darlamalar yüzünden. Ee, yani şimdi benim o arkadaşlarla uğraşacak vaktim yok. Aslında bizim de burada arkadaşlarımız var. P K atabiliriz. Ama biz farmer'ız yani. Onun için Drake'e geldim. Drake'e girelim bakalım. Dostlar, Drake'i de bitirdik. Evet, çıkanlar iki tane shell. Üç kez girdik. Biraz arada kasada shell vardı. Gidip onları bir kıralım ya. Hadi bakalım. Dostlar şimdi size bakın bir şey göstereceğim. Şimdi shell'leri atıyorum içeriye. Sorun yok. Şimdi alıyorum bakın. Üç tanesini vermiyor. <laughs> Şimdi bunları vermiyor ya. Şimdi bunu geri koyacağım. Yani üç tane shell alamıyorum. Buglanmış. Evet. Bakın. Bir daha koyalım. Evet. Bu slotlarda sıkıntı var. Peki şöyle yapsak. Şuraya koysak. Şu iki slotta problem var galiba. Yok abi. üç shell'i vermiyor. <laughs> Bunu Entity Game'e yazalım ya. Bu bug'ı fix it yapsınlar ya da bir, bir çıkıp gireyim bakayım düzelecek mi? Evet, relog yaptım geldim. Ama sorun hala devam ediyor. Sorun sadece burayla bağlantılı değil. Bakın burada da aynı şey var. Bazı şeyler alınıyor, bazıları alınmıyor. Hemen Entity Game'e yazalım. yirmi beşinci dakikada devaya geldik. Bakalım karşı takım ne alemde. Çok felaket bir P K oldu. Karşıdaki arkadaşlar da çok sağlam. Bizde de sağlam arkadaşlar var ama altı beş öndeyiz. Şu an skor görünmüyor. Ama öndeyiz. Dostlar efsane bir P K oldu. yedi dokuz gerideler, dokuz yedi öndeyiz. Son iki dakika aldık. Son üç dakikada falan karşı takım indi. Son bir kez denediler. Ancak güzel organize olmuştuk. Sakin oynadık.
Aldık. Evet, J R'den çıktık. Biraz boşları koyalım ama herhangi bir şey alamadık. J R'den aldığımız iki tane silver, bir tane black var. Gidip kasamıza bırakalım. Dostlar, az evvel sabah J R'sinden çıktık. iki blue, iki silver almışız. Güzel oldu. Dostlar, A O C'e geldik. Bir arkadaşla burada A O C döneceğiz. Seri seri. Eğer mümkünse. E, bu videoda birden çok A O C videoları göreceksiniz. Çünkü C Z'yi bu bölümde salacağız. Hani A O C'e bakacağız. Hakikaten kar mı zarar mı e, göreceğiz. Hadi bakalım, başlıyoruz. Dostlar, ilk boss'umuzu aldık. Dakika kaç? Bakalım. on falan olmuş daha. Devam. Bir tane Mirage Dagger alıyoruz. Devam. Bir boss daha alıyoruz. Dostlar, bir impact düşürdük. Evet, high class itemler de düşüyor buradan. Bir boost daha geldi. üç etti boostlar. Evet, ağacı şimdilik saldım. Şöyle ıvır zıvır satalım. Bakalım ne kadarlık bir çöp gelmiş. Eskiden bu item takılırdı arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Slayer. One-Handed Sword. Hmm. Vallahi Sputum geldi artık. Keşke altı olsaydı. Bunun altısı e, M P Recovery olursa çok güzel oluyor. Çok iş yapıyor. Evet. yedi yüz seksen üç K'da çöplerden gelmiş. Bir saatte üç buz, bir M D, bir de impact almışız. Ama tabii biz e, arkadaşlar bir rock ve bir D B Press olarak e, ve iki bin altı yüz altmış altı ataklı D B Press olarak kesiyorduk. Yani biz şeyi bekliyorduk, öyle söyleyeyim size. Hmm, yani slotu bekliyorduk. Dolayısıyla slotu bekleyerek böyle bir sayıya ulaşmış olduk. Dostlarım, bu bölümde e, Ascent Farm yapacağımı söylemiştim. Şimdi ise Gargoyle'e geldik. Bir saatte burada takılalım. Hadi bakalım. İlk besimiz geldi. Bir bes daha aldık. Şöyle gösterelim. İki etti. Bu arada değerli çöpler de çıkıyor arkadaşlar. Ancak henüz bir M P reko olmuş değiliz.
Evet dostlar, bitirdik Gargoyle farmımızı da. Şöyle şunları duratlamıştım. otuz beş saniye sonra bitiyor. bir saat beş dakikada on dakika maksimum olabilir. Ee, bir Gargoyle farmımız oldu. iki beş aldık ısrarla ne atmadı arkadaşlar? Tabii ki M D atmadı ısrarla ama şu, şu gördüğünüz çöpleri attı. Şimdi üzerimizde de iki yüz elli K vardı. altı yüz yedi K olmuş. Tabii yani şunları Swift falan onlara da gitti tabii ki para. Şimdi hemen bunları bir satalım bakalım ne kadar gelecek buradan. Şurada bir tane H P Raku var. Bilmiyorum bu işe yarar mı? Evet, şöyle şunları satalım. Bunu bırakalım. Bunu satmayacağız. Evet, şunları da bir satalım. Arkadaşlar tridentler çıktı. Bakın şu trident'in M P rekosu oluyor. Atağı çok yüksek olduğu için iyi para ediyor ama maalesef M P rek düşmemiş. İki trident düşürmüşüz. Evet, bunları da sattıktan sonra üzerimizde bir milyon altı yüz on K oldu. Yani bir milyon dört yüz falan kasmışız yerden ve çöplerden. dokuz yüz K'da bunlar, bir M'de bunlara diyelim. iki, üç buçuk falan işte. üç buçuk kasmışız. Devam. Arkadaşlar Draki geldim. Bir üç x Draki yapacağız. E, Drakiler sıfırlandığı için şu an bir deneme yapıyorum. İşte S C'lere falan bastık. E, bakalım kaç dakikada bitireceğiz. En iyi şu an dokuz yirmi sekiz. Dostlar maalesef on sıfır beşte gelebildik. Çok takıldık. Ciddi manada takıldık. E, mobların arasına sıkıştık. Maalesef otuz saniyenin bir gecikmemiz olmuş. Bakalım yine deneriz. Dostlar bu arada videoyu açamadım. Bir tane süper aldık bu arada. Bir de M S aldık. Yani videonun hızıyla kaydı açmadım. Takıntı drop olmasın diye. Bir tane süper almış olduk. Burada bizi takip eden arkadaşlarımızdan birisi selamlar, videoda herkese selamlar demiş. Bol bol like ve yorum yapsınlar diyor. Teşekkürler Naber Kız isimli oyuncumuza. Ee, arkadaşlar evet, biliyorsunuz ki YouTube'da Super Chat, Super Thanks özelliği açıldı. Artık yorumların altına bağış da yapabiliyorsunuz. Sevdiğiniz, desteklediğiniz oyuncuları e, izlediğiniz videoların altına YouTube'un hesabınıza para varsa bağış da yapabiliyorsunuz. Bu bağlamda e, like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayalım dostlar. Çünkü biz bu kanalı sizlerle büyütüyoruz. Teşekkürler. Devam edelim. Evet, klasik J R öncesi Esant Mitril'i yaptık. Alalım atalım şöyle. Bu arada D B olduk arkadaşlar biliyorsunuz. kırk saniyemiz var. Şöyle skill'lerimizi gösterelim. Parazit açtık. Massive'ye kadar verdik. Yani altmış spirit yetmiş bir hel yaptık. Çünkü şu e, pas rekoru muazzam bir e, skill arkadaşlar.
Yani yirmi saniye içinde üç bin H P veriyor. Ayrıca bastığında direkt iki bin beş yüz H P veriyor. Yani çok güzel bir skill. Hadi bakalım içeride görüşürüz. Evet, D B'ye geldik. Dakika yirmi beş. Takım sıkıntılı. S ikideyiz maalesef. Bir tane D C'miz var. Dostlar şu partiye bakın. Bakın şu partiye. Yani dokuz altı öndeyiz. İşte D B'nin faydası. Karşı takım da tabii çok iyi değil. Evet. J R'yi kazandık. iki silver, bir green almışız. Hemen kasamıza koyalım. T S basmıştım fakat unutmuşum. E, J R'leri bitirelim. Pardon. Draki'yi bitirelim. Ondan sonra Eslant Farm'ına geçeriz. Hadi Draki'de görüşürüz. Draki gelmiştik. İlk webimizi düşürdük. Dostlar üç x'te Draki girdik. Maalesef bir tane web alabildik. Evet dostlar, bugün seferlik bölümümüz böyle oldu. Biraz karışık, sağdan soldan farmlar vermeye çalıştım. Bir sonraki bölümde C Z'de olacağız arkadaşlar. Bir tane buffer priest ayarlayacağız. Onu tonla koyup buff'ımızı alıp kasmaya çalışacağız. Farklı slotlara da gireceğiz bu şekilde. Geni açacağız onunla. Böyle biraz daha artıracağız ahengimizi umarım. Dostlar buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle bir sonraki bölümde. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.